Yeğenim hayır mı?
Polat abim bir emanet yolladı. Size ait.
Hani nerede?
Bagajda.
Hızır abi mi dedin yollayan emaneti?
Polat abi.
Senin abin de var ya. Nah bu kadar var. Lan alın bunu. Kaçmadan parçalayın gömün. Şşt, bizim bahçeye değil ha.
Şehmuz ne demişti Abdülhey? Bir daha yap bakayım.
Nah bu kadar var.
<laughs> Birazdan göreceğiz ne kadar var. Hepsi bu kadar. Hadi gidiyoruz.
Hayırdır baba, bu saatte çalışma mı var? Yok, çatışma var.